Afgan hükümeti ve Avrupa Birliği'nin Brüksel'de ortaklaşa düzenlediği Afganistan'a Yardım Konferansı'nda bu ülkeye on beş milyar dolarlık finansal destek taahhüdü verildi. Afganistan'a şimdiye kadar sağlanan mali yardımların toplamına denk gelen bu miktarın üçte birini Avrupa Birliği üstlenecek. Konferansta konuşan Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı John Kerry, Afganistan'da Taliban'la barışın sağlanmasının bu ülke için önemini vurguladı.
India and Iran to think about the special role that they could play
Rusya, Çin, Pakistan, Hindistan ve İran'ı bu bölgenin değişiminde oynayabilecekleri özel rolü düşünmeye davet ediyorum.
in order to help make a major difference, not only in the long-term economy and future social structure of Afghanistan, but in reaching peace with the Taliban.
Sadece uzun vadede Afganistan'ın ekonomik ve sosyal yapısına ilişkin değil, aynı zamanda Taliban'la barışın sağlanması noktasında. Euronews muhabiri Afganistan İcra Kurulu Başkanı Abdullah Abdullah'a Taliban'ın Kunduz eyaletinde önceki gün düzenlediği saldırıyı ve barışa dönük beklentilerini sordu.
شاید فکر می‌کردن که اگر
Taliban belki konferansın öncesinde askeri açıdan ses getirecek bir eylem olacağını hesaba katıyordu. Belki sonuçlar üzerinde kesin etkileri olabilirdi.
اینا شاید تاثیرگذاری داشته باشند تاثیر بسیار داشته باشه بالای نتایج کنفرانس.
Fakat burada kimse Taliban'ın savaş şantajını kabul etmiyor.
برخلاف.
İki günlük konferansa Türkiye'nin de aralarında bulunduğu yetmiş beş ülkeden temsilciler katıldı. Muhabirimiz Brüksel'den izlenimlerini aktarıyor.
مدت‌ها بعد از آنچه به عنوان کم توجهی
Ukrayna ve Suriye'deki krizler nedeniyle Afganistan sorununa dönük uzun süren ilgisizliğin ardından uluslararası toplum Avrupa Birliği'nin kalbinden Afganistan'da barış, istikrar ve devletin yeniden inşasını destekleme konusunda ciddi oldukları mesajını gönderdi.
بسیار پیگیر و جدی است. ماریا سرسالاری، euronews، بروکسل.